Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda kombilerimizin filtrelerini nasıl temizleriz? Kombi filtresi ne işe yarar? Kombi filtresi tıkanırsa ne olur? Ondan bahsedeceğim. Şimdi videoma geçelim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kombi filtresi tıkanırsa, kirlenirse, kombi filtresi temizlenmezse petekleriniz az ısınır. Doğalgaz faturanız daha fazla gelir. Doğalgaz sarfiyatı yüksek olmasına rağmen ısınmada yeterince verim alamazsınız. Bu işlem sandığınız kadar zor değil. Şimdi videoma geçelim. Şurada gördüğünüz gibi şu iki borumdaki şu vanaların altında e, süzgeç var. Bunlar e, kaloriferin içerisinden gelen tortuları, kirlerin kombinin içerisine gitmesini engelliyorlar. Öncelikle kombimizi şuradaki düğmeden kapatıyoruz. Daha sonra şalterimizi indiriyoruz. Kombimize bir zarar gelmesin. Şurada gördüğünüz kırmızı olan sıcak su vanası. Bunları kapatıyoruz. İkisini de kapattık. Kombimizin altında bulunan su bar ayarını açıp sıcak su çeşmemizi açtığımız zaman içerisinde kalan fazla sıcak suyu boşaltmış oluyoruz. Daha sonra şuradaki tıpayı açıyoruz. İçerisinde hafif su olabilir. Soğuk su girişlerinde fazla olmaz da sıcak su girişinde kombinin içerisinde su kalıyor. Onun için altına bir şey bırakırsak daha iyi olur. Su anahtarıyla tıpamızı açıyoruz. Filtre temizliği gerçekten peteklerin ısınmasında çok fark ediyor ve doğalgaz faturalarını da etkiliyor. Mutlaka temizleyin bunları. Soğuk su tıpamı açtım. Bunda fazla su olmaz. Tıpamı göstereyim. Şu süzgeci filtresi. Tıpamın filtresini çıkarıyorum. İçerisi gördüğünüz gibi kirlenmiş. Şurada bayağı kir birikmiş. Soğuk su girişlerinde çok fazla olmaz. Sıcak su çıkışında daha fazla kir birikiyor. Şimdi onu açıyoruz.
Su akmaya başladı. Bunda su olur. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Altına bir kap bırakırsınız. Bunu direkt açmayın. Suyu fışkırtır kombinize, duvarlara. Biraz akmasını bekleyin. Daha sonra açın. Evet, bu sıcak su filtrem. Rengi değişmiş, çamurlaşmış, bayağı kirlenmiş. Filtrelerinizi bir diş fırçasıyla temizce yıkadıktan sonra kullanmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi sade çamur olmuş. Bu da peteklerin ve kombinin ısınmada yeterince verim sağlamıyor. Temizliğimi yaptıktan sonra tıpalarımı takıyorum. Soğuk su girişindeki tıpamı da takıyorum. Kombi filtre temizleme bu kadar basit. Kendiniz de yapabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra peteklerinizin daha fazla ısındığını göreceksiniz. Doğalgaz sarfiyatında çok fark ettiğini göreceksiniz. Arkadaşlar videom bu kadar. Tıpalarımı sıktım. Soğuk su vanalarımı açıyorum şimdi. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Kolay gelsin.